Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, hadis usulü dersimizde İsrailiyat konusu üzerinde duruyorduk. Daha önceki derslerimizde İsrailiyatın tanımını, İsrailiyatın durumunu ve bu türden rivayetlere doğru yaklaşımın nasıl olması gerektiğini belirtmiş. Bu konuda en çok İsraili rivayetleri nakleden ve önde gelen tabi'in ravilerinden Ka'bul Ahbar hakkında bilgi vermiş. Onun bazı rivayetlerin tenkide ve bazı rivayetlerin tahlile yönelik hususlara temas etmiştik. Bu dersimizde yine İsrailiyat konusuna devam edeceğiz ve ikinci meşhur şahıs olan Vehb bin Münebbih namındaki şahsın rivayetleri ve İsrailiyat açısından bunların değerlendirmesi konusuna yer vereceğiz. Ardından da diğer başka İsrailiyat rivayetleriyle ilgili tahlillere, tenkitlere ve tavzihlere temas edeceğiz. Vehb bin Münebbih, tabi'in dönemi ravilerindendir. Vefatı Hicri yüz on dört, miladi yedi yüz otuz iki. Yemen'deki Sana şehrinin yakınlarındaki Zimar tarafında doğmuş, sahabeden ve tabi'in ravilerinden bir kısım kimselerden hadis işitmiş, birçok coğrafyayı dolaşmış, geniş ilmi ve kültürel birikime sahip olmuştur. Vehb bin Münebbih deyince hemen akla kardeşi Hemmam bin Münebbih de gelmektedir. Onunla ilgili de birkaç cümle sarf edelim. İlk yazılı hadis metinlerinden Es-Sahifetü's Sahih adlı mecmuanın sahibi olarak hadis rivayetinde şöhret bulmuş olan kardeş Hemmam bin Münebbih, diğer taraftan Sahifetü Hemmam bin Münebbih diye de bu hadis koleksiyonu onun Ebu Hureyre Hazretlerinden nakletmiş olduğu yüz yirmi civarında merfu hadislerin yazılı olarak bir koleksiyon, bir mecmua olarak sonraki dönemlere intikal etmiştir. Dolayısıyla Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde Ebu Hureyre ile ilgili bahiste bütün bu hadisler yer almakta. Hemmam bin Münebbih'in Ebu Hureyre yoluyla Peygamber Aleyhisselam'dan naklettiği yüz yirmi kadar hadis bizzat yer almakta. Ayrıca müstakil olarak da bu cüz ve bu hadis külliyatının sonraki dönemlerde neşri yapılmıştır.
Şimdi dönüyoruz Vehb bin Münebbih'e. Vehb bin Münebbih daha ziyade tarihe ilgi duymuş, özellikle peygamberler tarihi gibi İsraili haberler onun uzmanlık alanı olmuş, Kur'an'a ve diğer ilahi kitaplara vukufu, Kur'an ve hadislerde geçmiş ümmetler hakkında verilen sınırlı bilgilerin ayrıntılarına dair rivayetleri elde etmesi, bunların yanı sıra Yunan, Süryani ve Himyeri dillerini iyi bilmesi ile öne çıkmıştır. Vehb bin Münebbih'in İsrailiyat alanındaki bilgisinin Ka'bul Ahbar ve Abdullah bin Selam'dan ileride olduğu ve İsrailiyatın en önemli kaynaklarından biri olduğu ifade edilmektedir. Rivayetlerinin Kütüb-i Sitte'de yer alması, Vehb bin Münebbih'in sika kabul edildiğinin önemli bir delilidir. Ancak şunu hatırlatmakta fayda var. Kütüb-i Sitte'deki rivayetlerin hiçbiri kadim tarihle veya peygamber kıssalarıyla alakalı değildir. İsrailiyat türünden değildir. Onun bu kabil rivayetleri özellikle Abdurrazak Es-San'ani ile İbn Ebi Şeybe'nin Musannef türü eserlerinde, bunun yanı sıra İbn Kuteybe'nin El-Maarif'inde ve Uyunul Ahbar adlı tarih eserinde, Ebu Nuaym'ın Hilyetül Evliya gibi kitabında ve diğer bir kısım rivayet tefsirlerinde ve tarih kaynaklarında bolca bulunmaktadır. Vehb bin Münebbih'in sayıları yetmiş ile doksan üç arasında değişen kutsal metinleri okuduğunu söylediği bizzat kendinden nakledilmekte. Bu sayı abartılı olmakla birlikte kendisinin önceki kitaplara vukufunu göstermesi bakımından önem arz etmektedir. Onun geçmiş peygamberler ve ümmetler hakkındaki bilgisinin bir kısmını bu metinlerden, bir kısım malumatın da Yahudi ve Hristiyan alimlerle teması sayesinde, görüşmeleri sayesinde elde ettiği belirtilir. Vehb bin Münebbih'in ehli kitap kaynaklarından yaptığı nakiller, hadisçiler tarafından makbul sayılmamıştır. Nitekim Hatip el-Bağdadi, Vehb'in kardeşini Şam'a gönderip kitap satın aldırdığını ve bunları Arapçaya aktardığını belirten Yahya bin Ma'in'e ait bir ifadeye eserinde yer vermiş ve bu tür nakillerden uzakta durulması, uzak kalınması gerektiğine işaret etmiştir.
Vehb bin Münebbih aracılığıyla birçok İsraili rivayetin tefsir ve tarih kitaplarına girmesi ve İsrailiyatın nakline aracılık etmesi yüzünden onu eleştirenler olmuştur. Bunlardan birisi de İbn Kesir'dir ki o gerek tefsirinde gerekse İslam tarihine dair El Bidayesinde Vehb bin Münebbih'in bazı İsrailiyat haberlerini cerh ve tadil yönünden kritiğe tabi tutmuş ve varsa illetini beyan etmiştir. Bu konuda bazı misalleri inceleyeceğiz. Birinci misalimiz. Taberi'nin tefsirinde Abd bin Humeyd yoluyla Vehb bin Münebbih'ten naklettiği bir haber şöyledir. Hazreti İsa muhasara edilince, öldürülmek için ablukaya alınınca bulunduğu mevkide Allah on yedi havariden birisini İsa'nın suretine benzetti. Onu öldürmeye gelenler onun ortaya çıkmasını yoksa hepsini öldüreceklerini söylemişlerdi. O da havarilerine cennet karşılığında kim nefsini benim için feda edecek diye sormuş ve bir havarisi kendisini feda etmek üzere öne atılmıştı. Allah da onun suretini Hazreti İsa'ya benzetmişti. Nitekim onu öldürenler bizzat İsa'yı öldürdüklerini iddia ederek çarmıha asmışlardı. Halbuki Allah o gün İsa'yı göğe kaldırmıştı. Taberi bunu tefsirinde rivayet olarak kaydetmiş. İbn Kesir bunun İsrailiyat kaynaklı bir haber olduğuna dikkat çekerek şu değerlendirmeyi yapar. Vehb bin Münebbih'in bu rivayetinde metin yönünden tenkida medar garip hususlar vardır. Taberi, Vehb bin Münebbih'ten buna benzer şeyleri farklı tariklerle, farklı senetlerle nakletmiş ve Hazreti İsa'nın suretinin bütün havarilerine verildiği görüşünü tercih etmiştir. İbn İshak da bu konuda değişik haberlere yer vermiştir. Fakat bu rivayetlerin tamamı isnat ve metin yönünden bir takım garip ve münker hususları ihtiva etmektedir. Gerek havarilerin sayısı konusunda ki daha başka kuvvetli nakillerde on iki havarisi olduğu, on üçüncüsünün ona ihanet etmesi sebebiyle suretinin Hazreti İsa'ya benzedildiği gibi hususlar geçmektedir ki dolayısıyla o daha meşhurdur. Bu rivayet ona zıt düşmektedir. Gerek havarilerin sayısı konusunda, gerekse Hazreti İsa'nın şeklinin kime benzetildiği hususunda çelişkili ve zıt düşen haberler vardır. Her şeyin doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın insanlar tarafından öldürülemediğini, ona ulaşamadıklarını, onu çarmıha geremediklerini ifade ederek ve mâ gatelûhu ve mâ salebûhu velakin şübbihe lehum. Fakat kendine benzetildi diyerek ihanet eden birisinin Hazreti İsa'nın suretine benzetilerek çarmıha gerilen, asılan, öldürülenin o olduğunu Kur'an-ı Kerim işaret buyurmakta fakat tafsilatını zikretmemektedir. Tafsilatla ilgili Vehb bin Münebbih'ten gelen bu rivayet bir kısım zıtlıkları, daha başka bilinen ma- makbul olan şeylere zıtlıkları ihtiva etme sebebiyle İbn Kesir tefsirinde bu rivayeti böylece tenkide tabi tutmaktadır. Vehb bin Münebbih'le ilgili ikinci bir misale ver, yer verelim. İbn Kesir, kimi müfessirlerin Hazreti Adem ile eşi Havva'nın cennetten çıkarılması, ihraç edilmesi konusunda şeytanın yılan suretinde onlara görünmesi ve muhatap olması şeklinde bir kısım haberlere yer verdiklerine temas ederek şöyle der. Esasen bu tür kıssalar Vehb bin Münebbih'ten nakledilen İsrailiyat türü haberlerdendir. Dolayısıyla biz bu tür haberlere itibar edecek değiliz diyor. Dolayısıyla yani yılanın cennete girmesi, şeytanın cennete bu şekilde girip vesvese vermesi gibi hususları bu rivayet yönüyle de reddediyor İbn Kesir. Üçüncü bir misale yer verelim. İbn Kesir Neml suresinin otuz sekiz kırk dördüncü ayetlerinde ve bununla ilgili tefsirinde Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a ait bir tahtı huzuruna celbetmesi ve Belkıs'ı billurdan yapılmış şeffaf zeminden sarayında gezdirmesiyle ilgili kaydedilen bir rivayet hakkında şu değerlendirmeye yer verir. Bu konuyla ilgili İbn Ebi Şeybe'nin Hüseyin bin Ali, Zaide, Ata bin Saib, Mücahit tarikiyle İbn Abbas'tan naklettiği ve içinde Kur'an'da zikredilmeyen bir kısım hikaye ve sözlerin bulunduğu uzunca bir rivayet vardır. Hatta İbn Ebi Şeybe bu hadis bu konudaki hadislerin en güzellerinden birisidir diye değerlendirmede bulunur. Halbuki bu hadis münker ve gariptir. Garabet vardır. Muhtemelen bu Ata bin Saib'in İbn Abbas'a nispet ettiği evhamdan ibaret bir kıssadır. Bir de bu kıssaların ehli kitabın sahifelerinde bulunup da Ka'bul Ahbar ve Vehb bin Münebbih gibi kimselerin nakletmesiyle onlardan alınan İsrailiyat türü haberlerden olması kuvvetle muhtemeldir. Doğrusu bu ümmete naklettikleri tutarlı tutarsız, acayip ve garayip türden tahrife ve tebdile ve neshe maruz kalmış nice İsrailiyat haberlerini nakletmeleri sebebiyle Allah Ka'bul Ahbar'ı ve Vehb bin Münebbih'i affetsin. Şu husus çok iyi bilinmelidir ki Yüce Mevla daha sahih, daha faydalı, daha açık ve beli beyanlarla bizi her hususta müstahni kılmıştır ve bizi ehli kitaba ait nakillere muhtaç bırakmamıştır, diyor İbn Kesir bu değerlendirmesinde. İsrailiyatla ilgili daha başka misallere yer verelim. Kaf Dağı ile ilgili rivayetlerin tenkidi konusunda birçok müfessir Kaf suresinin ilk ayeti münasebetiyle adı olup kendisi olmayan bir üsture, bir Kaf Dağı'ndan bahseden mitolojik haberlere yer vermektedirler tefsirlerde. Bu haberlerin İslami kaynaklarla bir ilgisi bulunmadığına dikkat çeken İbn Kesir, netice olarak şu değerlendirmeyi kaydeder. Seleften birçok alim Kaf Dağı hakkında pek çok şey nakletmişlerdir. Ama bu haberlerin tamamı İsrailiyat kaynaklıdır. Hatta bu haberler onların zındıkları tarafından uydurulan hurafe hikayelerden ibarettir. Ne var ki onlar bu tür haberlerle insanların inanç ve itikatlarında karışıklıklar meydana getirmektedirler. Bu itibarla biz her konuda olduğu gibi böylesi haberler karşısında da basiretli ve temkinli olmalıyız diye meseleyi Kur'an'da zikredilen hususlarla, hadislerin sahih olanlarıyla ve bizdeki esaslarla kritiğe tabi tutmak gerektiğini, süzgeçten geçirmek gerektiğini, dolayısıyla akla zıt, naslara zıt bir kısım nakledilen gerçek hususlara zıt olan meseleleri reddederek meseleyi tenkide tabi tutar. Kaf Dağı ile ilgili bilmem zümrütten, bilmem şöyle kristalden, böyle parlak, böyle büyük, böyle acayip garayip şeyler anlatılır ki Kaf Dağı'nın arkasında şunlar var, şu kavimler var, şu topluluklar var diye.
Günümüzde de yeni internette de bu türlü haberler mitolojik olarak ele alınmakta ve insanlara merak celbedilmekte. Bilmem işte günümüzde kutuplarda Kaf Dağı var denilmekte. Bilmem işte şurada Kaf Dağı var denilmekte. Bilmem işte onun arkasında şöyle şöyle kavimler var, şöyle şöyle insan dışı mahluklar var, hayvanlar var, yaratıklar var gibi mitolojik birçok şeyler de gündeme gelmektedir. Anka kuşu adı var kendisi yok bu türden, Kaf Dağı adı var kendisi yok bu türden nice mitolojiler, İsrailiyat aramıza sokuşturulmaktadır. Dolayısıyla bunlara karşı temkinli, basiretli ve uyanık olmalıyız. Bir başka konuyu ele alalım İsrailiyatla ilgili. Cehennemin güneşle irtibatı meselesi. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde Yezid bin Harun yoluyla Avvam bin Havşep adlı raviden, onun da Mevla Abdullah bin Amr, yani Abdullah bin Amr'ın azatlısı ama ismi yok. Ne? Onun da Abdullah bin Amr isnadıyla naklettiği bir rivayetten şöyle söz edilmektedir. Hazreti Peygamber aleyhisselam batmakta olan güneşi gösterdi ve şöyle dedi. O Allah'ın kızgın cehenneminde batmaktadır. Eğer Allah'ın emri güneşe mani olmasaydı, güneş yerdeki bütün varlıkları yakardı. Müsned ikinci ciltte geçiyor. İbn Kesir bu hadisi şöyle tahlil ediyor. Bu rivayette garabet vardır. İsnadındaki Mevla Abdullah bin Amr müphemdir, meçhul ravi. İsmi yok, cismi yok, kimliği belli değil. Ayrıca bu metin merfu olarak peygamber sözü olmaktan ziyade Abdullah bin Amr'ın sözü mevkuf olsa gerektir. Hatta bunun İsrailiyat kaynaklı bir haber olduğunu söylemek daha doğrudur. Çünkü o, yani Abdullah bin Amr bin As, Yermuk Savaşı akabinde ehli kitaba ait iki deve yük kitap ele geçiriyor. Bunları taşıyor, getiriyor. Onlardaki bazı haberleri naklediyor ki bu da onlardan birisi olsa gerektir diye bu rivayetle ilgili hükmünü İsrailiyata dayanmak konusunda tercihini ifade ediyor. Bir başka konuyu ele alalım. Maide kıssasının İsrailiyat haberleriyle mukayesesi. İbn Kesir, Maide suresinin sonundaki yüz on iki yüz on beş ayetleri arasında zikredilen ve özellikle Hristiyan dünyasını yakından alakadar etmesine rağmen Maide yani sofra kıssasının Hristiyan kaynaklarında bulunmadığına dikkat çeker ve bu konuda şunları söyler. Orada Hazreti İsa'nın havarileri Hazreti İsa'dan, ey İsa, Rabbine dua et, bize gökten gaybi bir sofra indirsin, bizim için düğün bayram olsun, bununla ziyafet yapalım, bununla e, şükredelim diyerek talepte bulunmaları. Hazreti İsa da bu türlü şeyden sizi sakındırırım diyor. Onlar ısrarla isteyince Cenab-ı Hak'tan talepte bulunuyor, istiyor. Allah da şöyle buyuruyor: ben o sofrayı indiririm ve indirdikten sonra eğer sizden birisi küfre dalar, isyana dalarsa diyor, hiç kimseye azap etmediğim azabı ona azap ederim diyerek tehditle ifade buyurulan bir durum var. Ve bu şekilde sofrayla ilgili kıssa anlatılır. Fakat Kur'an'da sofranın indirilip indirilmediği, sofralarda ne olduğu konusu meselesi dile getirilmez, tafsilata girilmez. Bununla ilgili İbn Kesir, Kur'an'a ait ihbar-ı gaybi nevinden bu haberin Hristiyan kaynaklarında yer almadığına dikkat çekerek, onların din adamları bundan habersizdir. Eğer bu konuda onların bir bilgisi olsaydı elbette tevatür derecesinde ya da en azından ahad yolla bir kısım nakillerde bulunurlardı. Her ne kadar Kur'an ayetlerinde bir sofradan bahsedilmekte ise de onun gökten inip inmediği, bir maidenin, bir sofranın gökten inip inmediği, zamanı, keyfiyeti, o sofrada hangi nimetten olup olmadığı meselesi zikredilmemiş, müphem bırakılmıştır. Bu konuda selef müfessirleri tarafından farklı yorumlar yapılmıştır. Mesela Mücahit, Maide kıssasının sadece bir darbı meselden ibaret olduğunu ifade ederek sofranın inmediğini savunuyor. Mücahit'le aynı görüşü paylaşan Hasan el-Basri de ayette zikre konu edilen eğer bundan sonra nankörlük eden olursa en şiddetli azaba, cezaya maruz kalacaklarına dair tehdit ifadesinden yola çıkarak havarilerin sofra inmesi ısrarından vazgeçtikleri, dolayısıyla sofranın inmediği konusunda bir görüş beyan ediyor. Fakat sahabe, tabi'in ve sonraki dönem müfessirlerinden birçoğu sofranın indiği, indirildiği görüşünü dile getiriyor. Seleften gelen bir kısım haberlerde sofranın mahiyeti, iniş keyfiyeti, nelerin hangi nimetten olduğu gibi birçok tafsilat zikrediliyor. Bunun yanı sıra ravilerin hatası sebebiyle Hazreti Peygamber'e nispet edilen muallel rivayetlere de rastlamaktayız. Ne var ki bu rivayetin hiçbirisi merfu olarak sahih ve sabit değildir. Peygamber Aleyhisselam'ın sözü değildir. Onun hadisi değildir.
Dolayısıyla bu rivayetler mevkuf, yani ta, sahabe sözü ya da maktu, tabi'in, tebi tabi'in sözü olup şahısların yorumlarından öteye geçmemektedir diyor İbn Kesir. Netice itibariyle diyebiliriz ki gerek ayetlerin siyak ve sibakından, yani Kur'an'da zikredilen ayetin kelimelerinden ve delalet ettiği manadan, gerekse selefe ait nakillerden anlaşılan o ki sofra İsa bin Meryem'in duasına icabeten Allah tarafından indirilmiştir. Bu görüş Allah daha iyi bilir, en doğru olanıdır. Taberi de tefsirinde bu görüşü tercih ederek şöyle der. Allah sofranın indiğini, ben onu yukarıdan size indiririm fakat bundan sonra her kim nankörlük edip kafir olursa onu dünyada hiç kimseye yapmayacağım ceza derecede cezalandırırım. Maide yüz on beş kelamıyla haber vermektedir. Allah'ın vaadi de vaidi de haktır, gerçektir. Yani Allah'ın vaat ettiği, müjdelediği şey de tehditle sakındırdığı şey de haktır, gerçektir diyerek sofranın indiğine dair hususun daha belirgin olduğuna dair hususu dile getiriyor İbn Kesir. Bir başka konuya da e, burada yer verelim. İsrailiyatla alakalı. İblisin cinlerden olması konusunda. İbn Kesir ayet-i kerimede hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç olmak üzere onlar hemen secde ettiler. İblis cinlerdendi. Kehf suresinin ellinci ayetinde fesecedü illa iblis kâne minel cin ebe vestekbere diyerek ifade edilen husus. Yani İblis hariç bütün melekler secde ettiler. İblis de cin nev'inden, cinlerdendi diyerek ifade edilen husus var. Şeytan isyan etmeden önceki adı İblis'ti. Dolayısıyla Kur'an o inceliğe burada dikkat çekiyor ve cin taifesinden olduğuna dair de bir orada kısmi bir ifade kullanılıyor. İblisin isyan etmeden önceki durumu ile ilgili seleften pek çok nakil gelmiştir diyor İbn Kesir. Fakat bunların çoğu İsrailiyattır diyor. Yani İblis meleklerin hocasıydı gibi hususlar uydurulmuş, İsrailiyat türü, tavusul melaike denilen husus, öyle ibadet, öyle dua ederdi ki gibi hususlar, yani bunlar dediğimiz gibi İsrailiyata dair meselelerdir. Ve diyor ki İbn Kesir, dikkatli tetkik edildiğinde bu haberlerin muteber ve asılsız olduğunu anlamak zor olmasa gerektir. Rivayetler içinde öyleleri var ki mevcut naslara zıt düşmekte, pek çok yönden yalan olduğu anlaşılmaktadır. Geçmiş kavimlerin haberlerine dair Kur'an'da gerektiği kadarıyla bilgi mevcuttur. Kaldı ki ehli kitaba ait kaynaklar tebdile, değişikliğe, tahrife, ziyade ve noksanlıklara maruz kalmış, bunlardan hali kalmamıştır. Dolayısıyla bunun yanı sıra içindeki haberler üzerine uydurulmuş tutarsız nice yorum ve izahlar da bu olumsuzlukları had safhaya çıkarmıştır. Üstelik ehli kitabın bizdeki gibi hadisleri tedvin ve tahrir eden, sahihlerle sakimini birbirinden ayıran, münker, metruk, mevdu yani uydurma hususları tespit eden, ravileri cerh ve tadil yönden tenkit eden münekkit alimleri yoktur. Böyle bir ameliyete yoktur. Yoktur ki kendilerindeki tahrifatı ve batıl şeyleri nefyedebilsinler. Bizdeki rivayet mekanizması ise en güzel şekilde işletilmekle peygamberlerin sonuncusu, insanlığın efendisi olan Resulullah Aleyhisselam'ın yüce makamı korunmuş, onun üzerine yalan isnat edilmesi veya söylemediği şeylerin ona izafe edilmesi gibi hususların önüne geçilmeye çalışılmıştır. Allah bu türlü çalışmaları yapan alimlerimizden razı olsun, makamlarını cenneti firdevs kılsın diyerek hadis tenkidinin önemine, hadisle ilgili usulün ve kriterlerin çok iyi bilinmesi ve bunların tatbik edilmesi yoluyla makbulle merdudu, kabul gören rivayetlerle reddedilen rivayetleri ayırt etmeyi, dolayısıyla hadisleri kategorilere ayırmayı, sahihiyle, haseniyle, zayıfıyla, uydurmasıyla, İsrailiyatıyla ve mitolojik ve bir kısım İslam dışı kaynaklardan gelmesi yönüyle ayırt etmeyi önemli dile getiriyor ve bu konudaki çalışmaları, gayretleri takdirle ve onları da yapanları da dua ile zikrediyor. Ve böylece İbn Kesir hem hadis usulü açısından, hem hadis tenkidi açısından, hem de bu konudaki değerlendirmeler açısından önemli bilgilere yer vermiş oluyor. Dolayısıyla İsrailiyat konusunda birçok hususun tenkit edildiğini, süzgeçten geçirildiğini, makbul olanlarla merdut olanların, Bu konuda rivayete elverişli olanlarla reddedilecek olanların durumları beyan edilmeye çalışılmıştır. Şu halde tarih kitaplarındaki, Kısas-ı Enbiya kitaplarındaki, geçmiş kavimlerle ilgili tarihi bilgilerdeki ve tefsirlerdeki meselelerin İbn Kesir gibi münekkit muhaddislerin süzgecinden geçirilen şekliyle, yorumlarıyla, tahlilleriyle, tenkitlerle birlikte ele alınmasına fayda var. Dolayısıyla Taberi gibi tefsirlerde, İbn Ebi Hatim gibi tefsirlerde, Zemahşeri gibi tefsirlerde ve daha birçok tefsirlerde geçen rivayetlerin ciddi bir süzgeçten geçirilmesi gerektiğinin bir kez daha altını çizerek günümüzde de gerek internette gerek yazılı kaynaklarda çokça bahsi geçen mitolojinin, İsrailiyatın ayıklanması gerektiğine dair hususu hatırlatarak meseleyi sonlandıralım. Bir başka hususta, bir başka derste tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.